Herkese merhaba. Bugün sizlere İzmir'in meşhur bombası İzmir bombası tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz 3-4 parçadan oluşan ekonomik bir tatlıdır bu. 1,5 su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı ılık suyumuz var. Tam çay bardağından biraz daha az sıvı yağımız var. 1,5 yemek kaşığı şekerimiz var. Bir paket şekerli vanilimiz var. Bir de kakaolu fındık kremamız var. Şimdi ben hemen yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalımıza abone olur ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Hemen yapımına geçiyoruz. Böyle yuvarlak bir cam kase veyahut da plastik kase de olabilir. Karıştırabilmek için, hamurumuzu karıştırmak için bir kap alıyoruz. Yarım su bardağı suyumuzu ve sıvı yağımızı dolduruyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerli vanilimizi de ilave edip şeker eriyince kadar karıştıracağız. Evet, şekerimizi erittik. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Bir bardak unumuzu ilave ettikten sonra böyle yedirerek karıştırıyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdık. Biraz karıştırdıktan sonra 1'e yakın, yani bir %75 kadar su bardağında bir un daha ilave edeceğiz. İyice karıştırdık. Gördüğünüz kıvam aldı. Şimdi ben bir %75'lik unumu da ilave ediyorum. Evet. Bir su bardağından daha az, biraz daha az bir un daha ilave ettim. Şimdi bu unumu yedirecek. Yedirene kadar karıştırıyorum. Ve sonra yoğuracağız. Şimdi elimle yoğuracağım. Parça parça 2,5 su bardağı un attık. Yani ilk önce 1,5 su bardağımızı atıyoruz. Yediriyoruz iyice, karıştırıyoruz. Sonra bir su bardağı daha un ilave edip bu kıvamı yakalayacağız. Gördüğünüz gibi hamur çok yağlı ve ele yapışmayan bir hamur. Şimdi bu hamuru biraz bir 3-4 dakika kadar yoğurup buzdolabımıza atıp bir 20 dakika kadar dinlendireceğiz. Ve tezgahımızı alıp güzelce bir 3 dakika kadar yoğuruyoruz. Yani ne tezgah ne de elimize yapışan bir hamur. Yağlı olduğu için.
3 dakika kadar yoğurduktan sonra buzdolabımıza 20 dakika dinlendirip açacağız. Evet arkadaşlar, 20 dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzu alıyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi pamuk gibi çok yumuşak ve yağlı bir hamur. Yani o yüzden yağlı olduğu için açımı biraz zordur. Böyle yuvarlak yapıyoruz hamurumuzu. Ve eşit parçalara böleceğiz şimdi. Hamurumuz tamamen pürüzsüz oldu. Şimdi eşit parçalara bölerek şöyle beze haline getiriyoruz. Evet, hamurlarımızı bezeledik. Şöyle ben bir tane örnek açıyorum size. Bunun çok yumuşak ve yağlı bir hamur olduğu için açımı çok kolaydır. Her tarafına eşit şekilde açmaya gayret gösterelim. İnce bir hamur olması gerekiyor. Çünkü çok kısa bir sürede piştiği için ve yapışkandır da. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi bir kaşık alıyoruz. Kaşıkla çikolatamızı ortasına koyuyoruz. Çikolatamızı bir iki saat kadar buzlukta bekletirsek daha iyi olur. Çünkü sert olması yani pişerken iyi olur. Çünkü pişerken şey oluyor. Böyle kabarıyor. Yanık gibi bir şey oluyor. Şöyle poğaça şeklinde yapıyoruz. İyicene sıkıştırıyoruz ve ya ister kesmeyebilirsiniz. Fazla gelen kısmını böyle makas yardımıyla kesiyoruz. Şöyle hazır oluyor. Şimdi ben bunların hepsini yapacağım. Tepsime dizeceğim. Fırını önceden 200 derecede ısıtıyoruz. Yani ısınmış fırın olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsimize dizdik. Daha önceden ısıtılmış 220-200 arası sıcaklıkta fırınımıza veriyoruz şimdi. Yaklaşık 5-6 dakika, fazla pişirmiyoruz. Sadece 5-6 dakika üzerleri kızarmaya başlayacaktır. Pişirip bakalım şimdi. Evet, fırınımıza verdik. Şu an pişiyor. Yaklaşık bir dakika kadar oldu. İnşallah patlamaz. Biz de bekliyoruz yani. Evet arkadaşlar, İzmir bombalarımız pişti. Şimdi sunumunu yapalım. Evet arkadaşlar, İzmir bombalarımız hazır. Şimdi gördünüz, altı pişmiş. Üzerleri tam kıvamında. Akışkanlığı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok akışkan. Tabii bir sıcak olduğu için parmaklarımı yaktı. O yüzden fazla bastıramadık. Lezzeti de bildiğiniz Nutella ve hamur lezzeti geliyor. Çok lezzetli bir tadı var. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı istiyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Teşekkür ediyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.